Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Püspüsle Pamuk için e, mama deniyorum. Normalde Royal Canin kullanıyorlardı Fit otuz iki ama e, Püspüs biraz e, isteksiz yiyordu onu. Şimdi Proplan kuzulu ve somonlu aldık. Birinde kuzulu ve somonlu var, diğerinde de e, pardon birinde kuzulu var, diğerinde de somonlu var. Gördüğünüz gibi Püspüs şu anda e, somonluyu yiyor. Aslında ikisinin de tadını sevdi bence. Çünkü bir ondan bir ondan yiyor. Pamuk Hanım'ı da merak eden arkadaşlar için pamuğumuz da burada. Kızım gel. Gel hadi bak, Püspüs yedi hepsini yine, gel. Gel aşkım. Gel. Sanırım somonluyu daha çok beğendi çünkü daha fazla yedi ondan. Çok mu güzel? Çok mu güzel? Hı, aşkım. Ne oldu annem? Gel. Gel. Tabii. Yemek yedin. Evet, bizim püspüsümüz böyle. Bir geliyor kendini sevdiriyor. Sonra bir yudum yemek yiyor. Evet, şu anda da Pamuk kuyruğuna. Ne yapacaksın ona? Niye uzattın o patiyi bakayım sen? Gel sen de dene gel. Bak çok leziz mamalar aldım size. Gel bakalım. Gene mi geldin? Heh. Kızım. Gel. Gel sen de mama ye. Gel. Al bakalım. Önce somonluyu verdik. Yemeyecek misin sen? Bak bakayım hangisini beğeneceksin? Bak bakayım. Ne oldu paşam? Kız kontes. Hadi tadına bak bakayım.
Prenses. Prenses. Şu anda dışarıda çok fazla fırtına var. Pamuk da o sesleri duyuyor. Muhtemelen onun için camdan cama doğru yöneldi. Ne oldu? Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun benden? Evet, şu anda ikisi de cama doğru bakıyor. Ne oldu kuzum? Püs püs. Ne oldu? Hı? Yeter artık. Hadi bakalım. Mamanı ye. Koş. Koş mama ye. Yeter. Çok sevdim seni ben. Ben seni çok sevdim. Of, şuna bak, şuna bak. Yumoş yumoş ya. Yumoş bu yumoş. Tontik. Şşt. Gurlama sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama PüspüsPamuk'tan çok daha fazla ses çıkartıyor gurlarken. O zaten her, her anlamda e, narin. Yemek yeme anlamında, gurlama anlamında, kendini sevdirme anlamında çok nazlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, Pamuk Hanım denemedi mamasını. Birazdan muhtemelen o da acıkınca deneyecek. Şu anda Püspüs e, somonluyu daha çok beğendi. Muhtemelen bundan sonra mamamızı somonlu alacağız. Tabii ki ben direkt e, mama değişimlerine direkt geçişler yapmıyorum. Eski mamasıyla karıştırıp veriyorum. Şimdi sadece hangisini beğeneceklerini denemek için e, tek tek tabaklara koydum. Karıştırmadan koydum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.